Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky.
Al işte dikli dikli birbirimize gel.
Castle in the sky.
Adam var. Bayıldı.
Enemies ahead! Won't you take me home?
Öbür adam orada zaten. Bir şey.
I got supplies.
Çarpı
İnşallah ben öyle demiyordum.
I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
Tek buraya atladı, tek bırak.
Ya kulaklığın yüzüne uğradım.
We can be
Ay, kulak pardon mouse.
Tamam bir oynayın, burası çıkaracak bak.
Yok şey ya.
Ayrılmayın.
Çok değişik. İkinci seviye kas var. Hayır oynamak.
Çok pusuyorlar evlerin içine. Dikkat edin.
Aynen.
Ya benim oyunum... Şimdi bilgisayar kıracağım ya. Sanki sanarsın elli kişi var burada.
Evde önümüzde, yakında evde Ahmet.
Lan adam önümde.
Ahmet yakın gitme.
Enemies ahead!
Aynen pencerede bakıyor attı. Pencereye girdi. Yok.
Peşine yok.
Baydım. O evi baydım.
Cuma düşürdü bir tane.
Burada bay bu baygın.
Düşman görüldü.
Ne yapalım, gidelim.
Adam gibi silahım yok, bir dakika. Tam buldum. Geliyorum. Şimdi oynayabiliriz. Nerede?
Hadi öldürdüm tamam ben bunu direkt. Ama kankisi geldi.
Solda. Emre gördü.
Gör. Bara bayıldı.
Cuma burada.
Enemies ahead!
Geliyorum. Evin içinde.
Yukarı.
Bekleyin, tek girmeyin.
Ahmet camdan.
Aşağı atladı. Nereye gitti? Geber lan geber, ne yapıyorsun? <laughs> Peşinden koşturtuyor öküz gibi. Allah seni kahretmesin.
I need a weapon. I need <laughs> beş elli altı.
Ah bir de konuşabilsen.
Eh şakasını yapıyorum be.
Oha tuttu bıraktı oyun.
Hadi canım chatim. Pamuk eller like'a. Azerbaycan'dan selamlar demiş Tural, hoş geldin. Neyse şimdi lootlanabiliriz.
Ahmet ben iptalim ha. Bana güvenme.
<laughs> Dört dürbün isteyen var mı? Kar doksan sekiz var. Neyse kar doksan sekiz alacağım. Ya orada dikey vardı ya, almayı unuttum.
Dört bulamayan varsa.
Kanka.
I got supplies.
Fazla mı?
Siz alın.
Fazla fazla.
Loot yapın. Benim lootum okey. Ben hemen iki dakikaya geliyorum.
Tamam.
Setim.
Dört nerede?
Dördü bilmiyorum.
Vereyim ben.
Dört tane değil.
Tamam vereceğiz. Aa. Oh be Allah'ım. Tabii ki de lazım olur.
Hakan buradayım burada. Bak duyuyorum, gitmedim.
Ne yapıyorsun?
Diyor benzinin orada diyor, yanında diyor benzin var diyor. Cuma'ya.
<laughs> Yunus hoş geldin. Mahallemin çocuğu. İyi oyunlar herkese selam demiş. Teşekkürler. İşaret bir şey yapmışlar. Bu hileler kalkacak mı abla demiş. No. Sence öyle bir şey olur mu?
İyiyim Denizcan, sen nasılsın? Birbirlerini öldür. Dördü Ayşe'yi söyledi değil mi? Cuma nerede?
Skop var mı fazla?
Dört vereceğim şeye ya, Cuma'ya.
He?
Cuma'ya.
Cuma'ya mı vereceğim?
Hmm.
Ahmet'e ver, Ahmet sana verir.
<laughs> Aynen.
Yere attım.
altı x isteyen elini kaldırsın.
Ben.
Ver, ver.
Yağmalıyorum.
Keyfim yerinde demiş Denizcan. İyi var keyfiniz yerindeyse.
Ahmet. Kaç puan kaldı lan?
He.
Ben bakmadım ha.
Bilmiyorum da güzel atıyor.
Atıyor'yu boş ver. Ee, aman nazar değmesin. Winlere devam.
Benim mouse komple gitti.
Ama beni idare edin. Ben oynayamayacağım.
Sebep?
Çöz, çözmem lazım bir şeyi.
Oo, drop düşmüş yakınımıza.
Hani?
Bana ne söyle.
Enemies ahead!
Yakına bak, yakına sekiz yüz metre.
Bakalım sekiz yüz metre mi?
Yalnız o
Saat.
İşaret fişeği de var ta ileride.
Köprünün diğer tarafı safe.
aynen şu an safe dışı gidiyorsun.
Allah'tan dedim ki drop düştü, bak üçü de gidiyor yani. Al işte diki, dibimizde gelmiş diyor ki sekiz yüz metre. Ha işte burada.
Oğlum bana bir şey oldu ya. Bu maçtan sonra Hakan gelsin.
Hani sekiz yüz metreydi?
Gözler mözler dönüyor benim yani.
Dört dürbün buldum yine.
Bilmiyorum.
Beni kandırıyor bir.
Başım başım dönüyor.
<laughs> Vın vın.
Aa arkaya da drop attı. Bu da benim.
Vın. Dört dürbün isteyen var mı?
Senin? Hani kardeşlik?
Ben de olur.
Hani kardeşlik?
Neyse oraya da ben gideyim. Hadi görüşürüz.
altı x'i alırken öyle demiyordun.
İnşallah D B S çıkar.
Bak ya, bedduaya bak ya.
Dürbün attım yere dört. on üç filan herhalde Yusuf. Bunlar öldürsün, ben önüme çökeyim. Oh oh. Hadi kompan attım yere al. Yok yemezler. İyi, karşıya düşmüş.
Ama mouse'un ışığı yanıyor ama ay- aygıt olarak görmüyor.
Keşke arabayla gitseydim.
Fikrin var mı?
Kim o giden? Ahmet'e bak, yam yam gibi koşuyor.
Ama sen ne ara geçtin? Ha kaldı.
Kaç yaptın Denizcan?
Emre sen oraya geçsene.
Oradayım oradayım.
Biraz deniz sefası yapayım şöyle. Seremeyim. Atlı gibi ne koşturuyorsun? Drop'u alacak kimse yok ki. <laughs> Güzel. Allah'ım ya. Halil sonunda gelebildim. Bravo sana. Neredesin sen?
Şuradan ya.
üç kas var.
Alsana çantayı.
Kit olmayan var mı?
Araç gereç lazım ya. Dikey mikey.
Mouse komple görmüyor.
Geçelim Derya bizimkilerin yanına.
Karşıya gel.
Biz zaten oraya geleceğiz.
Tamam siz bu tarafa gelin. Alan bunu.
Adam, adam var. Burada.
Düşman görüldü.
O tepenin orada. O evlere çıkıyordu en son. Bak bak çıkıyor.
Alabiliyor musun?
Herhalde. Bu. Abi dürbün lazım.
Hı.
Oha bak yine ölmedi ya bak. Arkadan vuruyorum ha, ölmüyor. Allah Allah. Nasıl bir şey bu ya?
M K almış bir de. Vay be.
Yalnız kapılar açık ha.
Üç dürbün lazım ya. Kör oldum. Ama burada bir yerde adam var sanki. Kastırıyor.
Kasıyor abi, çok kasıyor.
Aynen. Karşı kıyı. Bootcamp. Gördünüz mü?
Evet gördüm abi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bayıldı.
Ya başkası var.
Abi ya baygınım yine diyor ya. Ağacın arkasında.
Oo, Molarka.
Uuu, molark olmasın diyor. Oo diyor.
Enemies ahead!
Adam mı var?
Gigante.
Mallorca diyen kim diyor? Abi Mallorca, Mallorca.
Aa, şey diyor.
Eh.
Ahmet.
İspanyol arkadaşımız da geldi.
Ben de
Oho, Mallorca.
<laughs>
ooo dürbün lazım.
Dağıtıyordun az önce dört altı bilmem ne.
Ya ben dört kullanmıyorum.
Ekranı aç bakayım.
üç lazım. altı da şeyde. Karda var. iki ile oynuyorum. Sevmiyorum ben dört.
Al al.
Aha fişek.
Te- Tepede ben bir adam gördüm şu an.
Ulan Emre fişeğin önünden geçiyor ve bulamıyor. Yazıklar olsun.
Tepede adam gördüm onda.
Kargo.
I got supplies.
Bu fişek benden size gelsin. Hı.
I got supplies.
Dürbün var mı? altı mı vardı onda? Aldınız herhalde. Aynen.
I got supplies. I got supplies.
üç attım buraya Derya.
Tamam. Çiğnemesini bekliyorum.
I got supplies.
Hı hı. Halil nerelerdeydin sen? Çabuk söyle bakayım. Almayacağım ya. M K Groza var. üçüncü seviye kas yelek de var.
Dur ben bir bakayım şu drop'a.
Hiçbir şey almadım. Gidin alın. Yo vallahi Deniz gelmedi. <laughs> M K'la Groza geldi. Alsam mı diye düşündüm Groza'yı ama. dört var. Adam var. Bana iyi mi almış bir de.
İşaret.
Ne bileyim. Evin arkasında süründü de tamam. Ama tek gördüm ben yani. Diğerleri yukarıda olabilir Ahmet. Sen mi varsın benim yanımda?
Derya işaret atmıyorsun.
Ahmet bir kişiyi de öldürdüm. Diğerlerini bilmiyorum nerede.
E tamam yukarıda diyorsun. elli tane yukarı var önümde şu an.
Bak bakayım neredeyim.
O yüzden hiç ilgilenmedim.
Bunda da fişek var. Ben yine fişek buldum. Altı dürbün var.
Loot'ta mı fişek var?
Evet.
O zaman o bot değil.
Bot değil zaten. Gerçek adamdı. Bana iyi almış bakıyordu.
Kardeşim. Niye yükleniyorsunuz bu kıza bu kadar?
Aa. Bir sürü adam olsa zaten.
Abi işaret atmıyor.
Huu, bir fişek daha attım.
Sen göreceksin kardeşim. Atmasına gerek yok.
Ee,
Ya adam Ahmet önünden geçiyor adamın. Adam görmüyor.
Takacaksın altı x'i.
Adam bana eğim almış.
Ya, kulaklığı da var.
Vuracak abi. Sana ne atış yapayım?
Ses kasmıyor. Derya info at. Ah ne güzel.
Hakan yüz elli metreden adam vuruyor. O öyle kulaklık mı var?
Abi adam senin önündeydi. Adam bana eğim almış. Ben açıkta koşuyordum.
Yanından geçmiş yanından.
Bak.
Geliyor bir tane.
Bırak bahane üretmesin.
Kaçtı ya.
Bak Hakan.
Ya.
İşaret atmadan önce, şey adam ateş etmeden önce işaret atıyorsun.
Tam vuruyor ya. Ha gördüm.
Hı, Emre.
Geçti.
Emre'nin orada adam. Emre aldı.
Enemies ahead!
Oo, başka yerden yedim. Karşı, karşı çıkma.
Bitti orası bitti, bitti orası bitti orası bitti. Ha, kulübenin orada gördüm.
Kaldırsana beni.
Hayda.
Bizim burası var. Bir yere oynayalım.
Sol taraf da atıyor. Şurası şurası.
Kulübede değil mi?
O fişeği ben. Karşı, aynen orada.
Sol taraf da geliyor A V M'liler. Şu taraf da geliyor.
Bir dakika geleceğiz. Önüm.
Emre yakınsın. Kalabalık iki kişi.
Yakın kaya var.
Yani yine bana yedirdi. Şimdi burası. Buz basacağım.
Gördüm adamı. Evlere geçmiş bir tane.
O senin baygın geldi mi Ahmet? Orada sağ kaldı.
Hayır. Bunlar işte. Oo yakın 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 yakın.
İki kişi kalmış zaten.
Şurası.
Senin orada onun.
Biri solumdaki kayada, biri evin sağından pikliyor. Şurası bir tane.